Bir Müslüman olarak çevremizi kendimiz oluşturmak zorundayız. Selamun aleyküm ve aleyküm selam, nasılsın? Hocam bildiğin gibi değil, Gazze'ye yüz yirmi bomba atmışlar bugün. Ya Allah sabır versin. Selamun aleyküm. Oo aleyküm selam hocam nasılsın? Doğu Türkistan'da durum çok kötü. Selamun aleyküm. Ya o Hindistan'ı görmedin mi nasıl bombalamış Pakistan'ı? Ya biriniz de hava güzel deyin bugün, yeter Allah aşkına ya. Mezarlıkta müdür müyüz biz, hep ölü gömeceğiz. Ya Tebuk'ten dönerken, Hayber'e giderken, dönerken düğün yapan peygamberimiz var kardeşim ya bizim ya. İslamiyet morg dini değil, Luna Park dini de değil ama. Ortası var bunun. Neşeli olduğun saatler vardır. Ben akşama kadar dert dinliyorsam, akşam da şöyle oturup bir Mısırlı hafızdan bir Kur'an dinleyeyim, biraz içim açılsın diyorum. Arkadaşlarım geldiğinde bugün yeteri kadar Müslümanların derdini dinledim. Başka bir anlatacağınız bir şey yoksa gidin evde oturun diyorum. Uzak durun benden. Hastalık gibi bir şey bu çünkü. otuz Müslümanla oturuyorsun, otuzu da bela anlatıyor sana. Ya insanın bir dayanma gücü var. Biz cinnet geçirmek için mümin olmadık ki. Cennete girmek için mümin olduk. Cinnet geçirmek için değil. Bakın kardeşlerim, akşama kadar kaç yüz defa telefondan habere bakıyoruz. Bunların içinde mümini mutlu edecek bir şey yok.